Oyun adaptasyonları. Oyun adaptasyonları asla değişmez. Pekala, belki de birkaç istisna vardır. Tamam, anladım. Şu aralar hiç fena işler çıkmıyor. Peki Fallout da onlardan biri mi?
Dünya halkı lütfen dikkat. Burası Galaktik Uzay Üssü Planlama Konseyi Vogon Filosu. Hiç şüphesiz bildiğiniz üzere içeriklerimizi izleyenlerin %97.8'i kanala abone değil. Bu istatistiği gördüğümüz için hayal kırıklığımız ölçülemez düzeyde ve günümüz mahvoldu. Eğer içeriğimiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olarak bizi destekleyin ve filoya katılın.
Evet, herkesin favori kıyamet sonrası settingi olan Fallout kendini dizi medyumuna da taşımayı başardı. Ve dürüst olmalıyım ki beklentim gerçekten çok düşüktü. Aslında konu Bethesda olunca beklentim her daim düşük oluyor. Yanlış anlamayın, boş vakitlerimin hiç azımsanmayacak kadar büyük olan bir kısmını Bethesda oyunlarıyla harcadım. Fakat kendileri özellikle son 10 yılda gerçekten çok ama çok kötü kararlar vererek oyuncuların ağzında kabak tadı bıraktılar. Evet, Skyrim'in 86 kere 128 farklı cihaza çıkartılıp Fallout 76'yı yanan bir çöp yığını olarak piyasaya sürmelerinden bahsediyorum ki bunlar sadece çok bilinenler. Hayır, bir de bunlar yetmezmiş gibi bir de oyunlarının hemen hemen her biri 2002 yılından beri kullandıkları o dandik Creation Engine ile yapıldığından tam olarak tamamlanmamış birer çöp yığını olarak çıkış yapıyorlar. Tabi oyunları toparlama işini de biz oyunculara kilitliyorlar. Yani adamlar resmen bedava işçi çalıştırmanın bug'ını bulmuşlar. Ki konu bug olduğunda zaten Bethesda'dan daha iyi bir şirket yok piyasada. Neyse, böyle de fazla nefret kusmuş gibi oldum. Lakin her şeye rağmen Bethesda oyunlarını tüketiyoruz bir şekilde. Genelde oyunu saatlerce modlayarak tabii. Bu sebeplerin yanı sıra zaten oyunların dizi adaptasyonları genel olarak kötü olduğundan Fallout'u izlemeye başlarken ön yargılıydım anlayacağınız. Yine de itiraf etmeliyim ki bu dizi beni başından kaldırmadı. Kesinlikle 2024 yılında izlediğim en iyi eser değildi ama beklentimin kat ve kat üstündeydi. Dizinin benimsediği mizah anlayışı ve Fallout evreninin sunumu kesinlikle çok iyiydi. Gerçekten bütün medeniyetin çöktüğü o kıyamet sonrası atmosfer ve onun getirdiği birçok mide bulandırıcı yönü seyirciye güzel gösterdi dizi. Çatışma sahneleri hem eğlenceli hem de yer yer komikti. Tabii aynı zamanda ölümcüldü. Yani uzuvların kopması veya birilerinin paramparça olması sıradan bir salı günü gibiydi. Tabii bunların görüntülerini sizlerle paylaşamıyoruz. O yüzden buyurun size alakasız bir görüntü.
YouTube politikaları. YouTube politikaları asla değişmez. Her neyse, konumuza geri dönelim. Karakterlerin evrenle olan etkileşimi evreni hiç bilmeyen bir seyirci için tam kıvamındaydı. Ben de çok eksperte sayılmadığımdan Fallout evreninin diziyle ilgili çoğu materyali anlayamayacağım korkusu olduysa da anlamakla ilgili bir problem yaşamadım şahsen. Yani aktarılma şekli gayet iyiydi. Dizinin 3 ana karakteri de bize bu kıyamet sonrası dünyanın nasıl işlediğini anlatmak açısından iyi iş çıkarttı. Mesela Lucy. Lucy bütün hayatını bir Vault-Tec sığınağında ütopik bir toplumda geçirdiğinden dolayı yeryüzünün vahşi ve yabani yaşam stiline pek hızlı adapte olamıyor. Hatta dünyaya ve insanlara karşı naif bakışı yer yer salaklık sınırına geçiyor. Tabii bu saf salaklık kesinlikle çok komik anlar çıkartıyor dizide. Sudan çıkmış balığa dönmüş bir ana karakter de biz izleyiciye karakter ile birlikte bu dünyayı keşfetme fırsatı sunuyor. Anlatımı kesinlikle güçlendiriyor yani bu durum anlayacağınız. Ana karakterlerimizden bir diğeri olan Maximus sayesinde ise bu dünyada birden çok düzen getirmeyi amaçlayan örgüt olduğunu öğreniyoruz. Tabii çok geçmeden bu örgütlerin, yani en azından Brother of Steel'in bir şekilde organize olup silah ve ekipman elde etmiş bir takım mankafalar olduğunu öğreniyoruz. Malum içinde insan olduğu vakit bu uydurma örgütlerin özünde ne kadar kaotik ve boş olduklarını görmek bu dünyanın gerçek yüzünü anlamamıza yardımcı oluyor. Ve son olarak belki de dizideki favori karakterim olan Cooper sayesinde, ki kendisi efsanevi oyuncu Walton Goggins tarafından canlandırılıyor, radyasyonun insanın üzerindeki psikolojik ve fizyolojik etkilerini görüyoruz. Bunların yanı sıra bombalar atılmadan önce oluşmuş atmosferi de bu karakter aracılığı ile deneyim etme fırsatı buluyoruz. Vault-Tec'in yaptıklarını ve dönemin getirdiği kapitalizm, komünizme karşı Amerikan rüyası ve Sovyet tehdidinin getirdiği paranoyayı çok güzel işlemişler. Vault-Tec ile ilgili gerçekleri karakter aracılığıyla sunmak anlatımı birçok açıdan güçlendirmiş şahsen. Dizinin birçok yerde kullandığı plot hook'lar diziyi neredeyse bir gün içerisinde tüketmeme sebep oldu. Hani her bölüm sonrası ne olacağını merak ediyordum. Bu karakterlerin birbiri arasındaki etkileşimleri ve kendi yaşadıkları problemlerin üstünden gelmek için girdiği çabalar beni izleyici olarak olanları ve kişileri önemsemeye itti açıkçası. Bu kolay kolay yapılabilen bir şey olmadığından dolayı diziyi izleyiciyle olan ilişkisinden dolayı da ayrıca tebrik etmek isterim. Fakat dizinin bazı yerleri aceleye gelmiş gibi hissettirdi. Hani sanki bir şeyler anlatmak için bir acelesi varmış gibiydi. Bu her ne kadar takip etmemde bir problem yaratmasa da yer yer burası da böyle işte, plot ilerlesin diyormuş gibiydi.
Bu durumun harici norm kısımları da bayağı sıkıcı geldi bana. Evet, Vault'ların arasındaki deneyleri ve gizemleri çözmek olması gereken güzel bir konsept ama buna giden yol böyle mi olmalıydı pek emin değilim. Ama bu bütün Vault kısımları kötüydü demek değil. Sonuçta dizinin temposunu ayarlamak için gereklilerdi ve fena işlenmemişlerdi. Detaysızlardı ama bence seyirciye Vault topluluklarının nasıl işlediğini göstermek için fena olmayan bir iş çıkarttılar. Yine de dizinin ilerleyen sezonları ile ilgili birçok soru da kafama takılmış durumda. Mesela bu Lee Moldaver'ın nasıl 200 yıl hayatta kaldığı ile ilgili neredeyse hiçbir şey yok elimizde. Dizinin bunu nasıl açıklayacağı konusunda meraklıyım. Onun dışında Shady Sands'e atılan bombalar ve Hank'in bu bombalara nasıl eriştiği ve Northern California Republic'in ne durumda olduğu falan. Yani dizinin bunları ele alış şekli nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Son olarak ana karakterimiz hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle karakter belki de stereotipik güçlü kadın karakter tiplemesi gibi başlasa da çorak diyarı gezerken fazlasıyla hata yapıyor ve bu hatalarından ders çıkartıyor. Bu hataların sonuçlarını da dizi bize göstermekten çekinmiyor. Tabii ki tam anlamıyla gerçekçi ve ümitsiz senaryolar değil bunlar ama şahsen bütün hayatını yerin altında herkesin birbirine iyilik ve dürüstlükle yaklaştığı bir toplumdan buraya geçişini dizi güzel ve komik şekilde işliyor. Evet, Amazon Prime hala Rings of Power faciasıyla akıllarda kalsa da bence Fallout'a ilgisi olan herkesin izlemesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Dizi kesinlikle mükemmel değil ama yaptığı işi güzel ve düzgün yapan bir eser. Bundan dolayı Vogonların bu diziye puanı 4. Yani Klozet Çığırtkanı Zlang Dubu'nun 210.983 yılında kaleme aldığı efsanevi eseri Tuvalet Fıkırtıları ile eşdeğer seviyede.